Kameramızı ayarladık. Dönüş turuna başladık. Gölde işte mola verdik. Aşağı yukarı bir saat dinlendik. Kendimize geldik. Evet kuzen, göster kasları. Adamsın. Akşam Taksim'i. Evet, bizim burada da Taksim var. Ama Türkiye'deki gibi Taksim değil, nargileci. Nargile barı yani. Aşağıda da güzel bir, mükemmel bir park var. Fişkiyeli falan güzel bir park var. Kurpark, Bad Schwalbach görüyorsunuz. Oo, plaj bile var. Ja. Ja, nächstes Mal können wir hier hinfahren. Natürlich, auch im Winter kommen wir dahin und schwimmen ein bisschen. Links. Wir müssen jetzt runter Richtung Stadt. Şimdi Bad Schwalbach'tayız. Şu aşağısı rehabilitasyon merkezi gibi bir yer işte. Sulu mulu. Böyle park gibi ama güzel bir yer yani. Şehrin içinde bisiklet sürüyoruz şu an. Birazdan bizim eve doğru döneceğiz. Das riecht wieder. Kuzey, ot geldi mi kokusu? Sağ tarafa, sağ. Ve görüyorsunuz, mükemmel bak, Kurhaus yazıyor burada. Almanya'da marihuana, kanabis falan onlar legal değil ama içen çok. Ot kokusu bugün 3-4 kez karşılaştık ot kokusuyla. Evet arkadaşlar, şu an 36, 37 bastırıyoruz aşağıya doğru. Geradeaus jetzt, jawohl.
31, 32. 40. Bastırın, bastırın. Az kalsın kapıdan gidiyorduk. Biraz dikkat etmesi lazım orada. Etmedi beyefendi. Ha, normalde çok dikkat ediyorlar yani burada. İnsanlara önem veriyorlar, bisikletçilere. Kuzenimin sürdüğü benim öbür bisiklet. Onun şeyi daha iyi. Benimkinin önde tek aynası olduğu için çok hız yapamıyorum. Onda 3 ayna önde, 8 ayna arkada var. Yani daha fazla vites özelliği var. Ondan biraz önce iyi bastılar. Bana şey kalmadı. War gut, oder?
Ja. Ich kommt da alles bei dir rein. Ja. Du fährst du lang, hast du 20 Uhr.
Gerade eben hat man es voll gemerkt. Ich habe doch vorne nur einen Gang und ihr habt doch drei.
Ja.
Ihr konntet viel schneller fahren als ich.
Ja.
Bei mir ist so mit Pedalen und so 40 Schluss.
Ja. Ja, ich auch 50. 50 hatte ich jetzt nur 56 beim Berg drin, aber 50 gefahren.
Şimdiye kadar 3.8 kilometre geldik. 3,8 Kilometer schon, Marc.
Ja.
In 10 Minuten.
Ja, mit 50,21 Kilometer.
Also 4 Kilometer in 10 Minuten. Respekt.
Ja.
11 dakikada 4 kilometre yol geldik aşağı yukarı. Ortalama hız 22. Yani mükemmel. Şu kameranın şeyi de bazen sıkmıyor iyi. Düşüyor farkına varmadan. Şimdi görüyorsunuzdur kesin bizi. Ah. Dün 65, bugün de 20. İki günde 85 kilometre yol. Muhteşem. Yakında Türkiye'ye yolculuk yapacağız bisikletlerle. Değil mi Kuzey? Dedim İstanbul'a yolculuk bisikletle. 30 gün.
Hä? Nein. Ich glaube, nächste. Nächste müssen wir runter. Bei Taunusstein. Seitzenhahn. Also in 1 Kilometer. Oder? Was steht da? Ja, so 1, 2 Kilometer müssen wir runter. Allah 2 günde hafıza kartını da doldurduk. Of. Hava yine acayip sıcak. 25-30 arasına çıktı. Biraz rüzgar var. O bari iyi.
Yokuş bitmiyor. Böyle çok bir yokuş yok ama hafif. Ama aşağı yukarı 5 kilometredir çıkıyoruz. Şu öndeki tabeladan sağa döneceğiz. O zaman bisiklet yoluna gireceğiz. Orada da şey geliyor, orada biraz dinleniriz. Kuzen, vorne rechts musst du reinfahren. Vorne rechts reinfahren, dann Fahrradstrecke. Oh. Bak o adam çıktı ya, oraya girecek. Hallo. Hallo.
Ja, es ist wieder schön. Herrlich. Wer macht es kaputt, hä?
Ja. Gleich.
Ich habe das gelernt, da muss ich die Kraft einteilen.
Ja.
Ich weiß nicht, der hat das hohen Gang drin, Alter, der kommt nicht weit. Weil gleich kommt der Berg und er kackt ab. Ich fahre mal mir jetzt die Kraft.
Az kaldı yolumuz. 7,5 kilometre geldik. Aşağı yukarı 3-4 kilometrelik bir yol kaldı galiba. Evet arkadaşlar. Son etaba geldik. Nasıldı yolculuk Kuzey? 13 kilometre geldik. 47 dakikada. Ama %90'ı çıkış. O yüzden bacaklar pert. Bugün yine.
Birazdan ama yemek yersek evde mükemmel olacak. Biraz enerji toplamamız lazım. Yolda çok bir şey yemedik. Uzun yolculuğa çıkarsanız, yani böyle 10 kilometrenin üstünde, yanınıza muz alın. Fındık fıstık alın çünkü vücut çok tuz kaybediyor. Muzda da çok enerji var. Yani o yüzden muz da iyi. Bir de yanınıza küçük bir çanta alın. Ama ben galiba bisiklete değişik bir çanta takacağım. Çünkü boynum ağrıyor. Yine bugün dünkü gibi. Bilmiyorum neden. Çantadan dolayı mı yoksa hadi çantadan dolayı mı yoksa GoPro'dan dolayı mı tam bilmiyorum. Ama bir deneyeceğim başka bir çantayla. Çünkü bende ağırlık fazla. Sırtımda rahat 5-10 kilo ağırlık var şu an. 20-30 kilometrede de onu fark ediyorsun yani. Evet arkadaşlar, geldik. 13,5 kilometre. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. <laughs> Bunlardan da teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Güle güle.